Hırs. Hırs bürümüş onun gözünü, alıp götürmüş vermiş özünü. Dinlemez kimsenin sözünü, hüsrandır sonu sözün özü. Kazanan var mı hırs ile, kanaat etmez elindekine. Kaybettiği malı olsa iyi de, gider onuru ve haysiyeti de. Oğlu, kızı, eşi, dostu hepsi birden, devlet malı, millet malı demeden, helal mi haram mı düşünmeden, dünyada yer edinir cehennemden. Gerçek zenginlik kanaattir, elindeki ile yetinebilmektir. Gönlü de gözü de tok olanın, dünya hayatı ebedi cennettir.